Bize verilen paragrafta paragrafın son cümlesinin boş bırakıldığını ve orayı tamamlamamızı istediğini görüyoruz. Bir paragrafın son cümlesi çoğunlukla daha önce kurulan cümlelerin özeti niteliğindedir. Yani paragrafta kurduğunuz bunca cümleyi tamamladığınız, bütünlediğiniz cümledir. Paragrafa baktığınızda estetiğin bir tanımının yapıldığını görüyorsunuz ve estetik dediğinizde insana haz duygusu veren ve onu mutlu eden şeylerden söz ediyorsunuz. Hemen arkasından fakat bağlacının kullanıldığını görüyoruz. Fakat bağlacı bir artı bir eksi, bir olumlu bir olumsuz, yani çelişkili durumları bağlayan bir bağlaçtır. Fakat bağlacından sonra estetik kavramının günümüzde sadece sanat eserlerine yönelik kullanıldığını söylüyorsunuz. Hemen arkasından kuşkusuz bu yanlış değildir diyorsunuz. Yani sanat eserlerinin de elbette insana haz veren, mutluluk veren bir yanı olduğundan söz ediyorsunuz. Ve o meşhur çelişkili durum bağlaçlarından biri olan amayı kullanıp eksik bir tanım olduğunu söylüyorsunuz. O zaman estetik kavramının sadece sanat eserleri için kullanılmasını doğru bulmadığınızı, çünkü çevrede bunların dışında da, yani sanat eserlerinin dışında da size haz verebilecek, sizi mutlu edebilecek başka şeyler olduğunu vurguluyorsunuz. Paragrafınızın son cümlesi, paragrafta anlattıklarınızı toparladığınız cümle C seçeneğinde karşımıza çıkıyor.